Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sekam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyorum. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, en son Araf suresinin iki yüz üçüncü ayet-i kerimesini anlatmıştık. Ve izâ lem te'tihim bi ayet. Bir ayet getiremediğin zaman, yani onlar hadi ey Muhammed bize bir şeyler getir, bir delil getir, bir mucize getir dedikleri zaman, ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biraz sonra söyleyecek, benim elimde yetki yok, ben ancak bana vahyedileni bildiririm diyecek. Ama onlar kalu levleştebeyteha, ya bir şeyler uydursan ya, yani eskilerden yenilerden bir şeyler toplayıp da bize sunuversen ya. Arkadaşlar, dostlar, bilmediğimiz konuda aman ha yorum yapmayalım. Bir şeyler uydurmaya kalkmayalım. Bir konuyu ya biliyoruzdur ya bilmiyoruzdur. Özellikle biz hocalara bilmemeyi, bilmem demeyi insanlar hiç yakıştırmadıklarından dolayı maalesef bizim hocalarımız da her sorulan soruya bir şekilde bir şeyler söyleme ihtiyacı hissediyorlar. Çünkü cemaat alışmamış bilmiyoruz lafına. Camide yaşadığım bir hadiseyi söyleyeyim. Bir gün böyle aynen sohbet yapıyorum. Ezanla namaz arası on dakikalık bir süre namaza durmuyoruz. Sohbet yapıyoruz. Bulunduğumuz yer sanayi. İnsanlar namazı bekleyip durmuyor. Ezandan sonra adam elini yıkasın, kalksın gelsin. Bunu da kafamdan yapmıyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bilal-i Habeşi'ye diyor ki, ey Bilal, yani kâmet demede acele etme. Yemek yiyen yemeğini bitirsin, abdest olmayan abdest alsın, gelecek şekilde kâmet getir. Yani namaz hemen durma. Biz de onun bir devamı şeklinde hemen namaza durmuyoruz. Böyle sohbet yapıyorum. Abinin bir tanesi bir soru sordu. Dedim ki abi bilmiyorum ve anlatmaya devam ettim. Az sonra dedi ki hocam bir soru sorduydum. Abi ben hani bilmiyorum dedim ya.
Hocam hakikaten mi dedi. Evet abi bilmiyorum. Tanımadığım bir cemaat. Böyle kravatlı falan bir, bir şeyler söylemeye başladı. Dedim ki abi bu söyledikleriniz bilgiye dayalı mı yoksa yorum mu? Yorum hocam dedi. Abi müsaade et de yorumu en iyi hocalar yapar. Yani bir saat konuşur, senin sorduğun sorunun cevabı değildir. Ama sana kendini dinlettirir. Ben bilmiyorum dedim. Yorum yapmayı ben de bilirim. Hakikaten bilmiyorum diyebilmek lazım. Çünkü bizim mezhep imamımız hakikaten sorulan sorulara bilmiyorum diyebilmiş. Hatta Allahu alem İmam-ı Şafii'ye galiba ya da İmam-ı Ebu Yusuf'a ya madem bilmiyorsun da niye oraya çıktın demişler. Bir de maaş alıyorsun falan. Eğer demiş ben bilmediğim her şeyi bilmiş olsaydım bu devletin hazineleri yetmezdi. İki, bu çıktığım yer üç basamak, eğer hepsini bilseydim basamaklar göğe çıkması lazımdı. Yani ilim o kadar geniş ki ne devletin hazinesi o ilmin karşılığını ödeyebilir ne de vermiş olduğunuz makam mevki ilmin karşılığını ödeyemez. Onun için onlar uydur bir şeyler ya. Ey Muhammed diyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kul innema ettebi'u ma yuha. Ben ancak bana ne vahiy olursa ileyye min Rabbi, Rabbimden ne vahiy olursa ben ona tabiyim. Bense ancak onu bildiririm. Kafanıza sokun bunu. Öyle Muhammed kafasından aklına geldiği gibi bir şey söylüyor zannetmeyin. Söylediğim her şey in huve illa vahyu yuha. Hepsi vahiy. Şimdi bugünkü ayet-i kerimemiz ve izâ kuriyel Kur'an. Kur'an okunduğu zaman, yani siz hani ayet getirilen diyorsunuz ya, işte öyle olmuyor. O inen Kur'an Allah kelamıdır. Allah kelamıdır. Ondan dolayı Kur'an okunduğu zaman festemi'û leh. Onu dinleyin. Niye dinleyin onu? Çünkü o sözün sahibi Allah'tır. Bir söze, bir söze değer verilme sebebi o söyleyendir. Eğer söyleyen kimse yalandan uzaksa, eğer söyleyen insan, söyleyen insan güzel şeyler söylemiş, daha önce topluma hep ön açıcı, toplumu bilgilendirici, toplumun edebini, ahlakını güzelleştirici şeyler söylemişse, o insanın sözünü dinlememek çok büyük bir edepsizliktir. Ya Allah'ın sözü dinlenilmez mi hiç? Allah'ın sözü arkaya atılabilir mi hiç? Peki bu Allah'ın sözünü nasıl dinleyeceğiz? Lehu ve ensitu. Onu dinleyin ve ensitu, susun.
Onu susarak dinleyin. Leallekum, umulur ki turhamun, rahmete erersiniz. Şimdi iki tane dinleme modeli var. Bir, Allah dinleyin diyor. Ve kâlellezîne keferu, kafirler de la tesma'u, dinlemeyin lihâzel Kur'an, şu Kur'an'ı dinlemeyin diyor. Allah bu Kur'an'ı dinleyin diyor, kafirler dinlemeyin diyor. Şimdi bu Kur'an okunurken ona karşı gösterdiğimiz saygı, hürmet ya Rabbimin emri doğrultusunda dinleyeceğiz ya da kafirlerin tavsiyesi doğrultusunda dinlemeyeceğiz. Onlar dinlemeyin, bir de dinlemeyin demekle bırakmıyorlar. Ne yapacaksınız? Velgâv fi, ona yaygara yapın. Yaygara yapın. Leallekum taglibun. Belki bastırırsınız. Yaygara yapın ne demek biliyor musunuz? Hani şu alkış yapıyoruz ya. Bir, alkış yapıyorlar. Duyulmasın ayetler. İnsanların kulağına ulaşmasın. Alkış. Ellerine taş almışlar. Taşları vuruyorlar. Onun için ben alkıştan hiç haz almam. Alkış yapılmasını sevmem. Yani bulunduğum ortamda benimle alakalı bir alkış yapılacaksa, oğlumun düğününü yaptım. Spikere dedim ki, bak delikanlı, sakın ha, işte gelin için bir alkış, damat için bir alkış falan yapmayasın. Tamam hocam dedi. Gelsinler, güzel nikahı kıyalım, herkes yemeğini yesin, mevzu kapansın. Ha böyle olsun. Ya mübarek spikeri uyardım da hiç aklıma gelmedi. Nikah kıyacak memurun böyle bir şey yapacağı. Memur genç çift için bir... Eğildim kulağına. Memur bey, biz alkış istemiyoruz. Aman ha. Aman. Sevmiyorum. Çünkü bana o gün kafirlerin Kur'an'ı bastırması geliyor. Ha bir de yaşadığımız dünyada bir insanın yüzüne karşı övmek demek bu alkış. İnsanı nefsini kabartır. Ondan dolayı alkışı sevmiyorum, taraf değilim. Yapmayın da derim. Yapmayın. Ha, yapanlar yapsınlar. Ayrı bir hadise. Onlar Kur'an'ın sesi bastırılsın diye alkış yapıyorlardı, ses çıkartıyorlardı. Belki bastırırsınız. Çok beklersiniz. Bastırdınız mı? Kur'an bugüne gel- geldi. Ebu Cehiller nerede? As bin Vailler nerede? Onların sesi kesildi. Ebter oldu, kayboldu gittiler. Bu birinci Kur'an dinleme modeli. Dinleyeceğiz. Bakın Hanefi mezhebinde, Hanefi mezhebinde biz namaza durduğumuz zaman Fatiha'yı okumayız. Hiçbir şey okumayız. İmama tabiiz. Hocam sessiz duruyor. O zaman okusak. Kardeşim bizim mezhebimiz okuma diyor. Yani ille niye okuyacağım diye tutturuyorsun. Bakın İmam-ı Azam, Allah razı olsun. Birileri diyorlar ki bak sen bu konuda yanlış düşünüyorsun. Diğer mezhepler Zamm-ı sure değil ama Fatiha okusun diyor. Çünkü Fatiha'sı olmayanın namazı yoktur diyor Peygamberimiz. Diyorlar, mülakat yapmak istiyorlar. Münazara yapmak istiyorlar. İmam-ı Azam diyor ki bakın böyle elli kişiyle münazara yapamam. Bir kişi seçin, ben onunla konuşayım. Aralarında görüşüyorlar. Diyorlar ki tamam, işte bu Kerim hocamız. Abdülkerim hocamızla konuş. Arkadaşlar peki bu Abdülkerim hocanızı ikna ettiğim zaman, susturduğum zaman siz de susacak mısınız? Bir daha konuşmayı kesecek misiniz? Bana cevap vermeyi, benimle münazara yapmaya bırakacak mısınız? E tabi bırakacağız. Niye? Çünkü bizim içimizdeki en bilgilimiz bu. En bilgilimiz bu. Eğer bunu ikna edersen biz de ikna etmiş sayılırız. Kardeşim bak, içinizde bir kimseyi ikna ettiğim zaman herkesi ikna etmiş oluyorum da biz namaza durduğumuz zaman içimizdeki en iyiyi seçtiğimiz zaman onuna söylenen sözün bizi de kapsadığını niye siz kabul etmiyorsunuz? Tamam diyorlar, anladık ve vazgeçtik. Evet, bizim mezhebimizde Fatiha'yı da okumayız, Zamm-ı Sure'yi de okumayız. Ama Mısır'da mesela şunu gördüm. Ee, Türkiye'de görmemiştim böyle bir şeyi. Tahrir Meydanı'nda bir yatsı namazına gittim. Orada hocamız Fatiha'yı okudu, sustu. Yani cemaatin Fatiha okuyacağı kadar bir zaman sustu. Ondan sonra Zamm-ı Sure'ye başladı. Yani e, onların mezhebiyle alakalı bir şey. Ama hocam okuyalım mı, okusak ne olur? Ya kardeşim okumayın. Allah Allah. Çünkü İmam-ı Azam, imamın Fatihası cemaatin Fatihasıdır diyor. Mevzuyu kapatıyor. Yani dinleyeceğiz. Cuma hutbesini dinleyeceğiz. Yanındaki konuşsa sus bile denmez. Dön önüne. O konuşsun kendi halinde. Cevap verme, kulak verme. Ona itibar etme ya. Hutbede de dinlenmez. Normal zamanda da konuşulmaz. Şimdi Kur'an-ı Kerim dinleyeceğiz. Ama Kur'an-ı Kerim okuyanlar da uygun ortamda okuyacak. Adam pazar yerinde açmış e, teybi, radyoyu filanı zangır zangır Kur'an-ı Kerim okutuyor. Ya kardeş, burası pazar yeri. Burası pazar yeri. Yandaki esnaf alışveriş yapıyor, alıyor, veriyor, dinliyor, dinlemiyor. Dinleyemiyor. Bakın bir fetva söylüyorum. Bir kimse fıkhi bir problemle uğraşırken diyor, Fıkıh yani mesela birisi bana gelmiş bir soru soruyor. Ben de o soruyla alakalı o kitaptan bir şeye bakıyorum, bu kitaptan bir şeye bakıyorum, not alıyorum filan ediyorum, onu telefona yazıyorum, mesaj filan. Böyle meşgulken birisi diyor gelse, Kur'an-ı Kerim okumaya başlasa, vebal diyor, o yazıyla, kitapla uğraşan insana değil, o Kur'an-ı Kerim'i orada o kişiyi meşgul şekilde okuyanadır vebal. Ancak şimdi bir arkadaşımızın düğünü, bir hocamız ilahiyatçı, ben sohbet etmeye gittim. Ondan sonra bir arkadaşımız Kur'an-ı Kerim tilavet etti falan. Orada birisi dedi ya hocam dedi bak kimse dinlemiyor. Şimdi dedi Hasbi Hoca günaha girmiyor mu? Kardeşim Hasbi Hoca'nın düğününe gelirken Hasbi Hoca'nın oynak düğün yapmayacağını, hocalı düğün yapacağını, Kur'an-ı Kerim okutacağını, ilahi okutacağını bilmiyor muydunuz? Biliyordunuz. Ha o zaman burada susacaksınız kardeşim. Ancak herkes oyun oynayışa gelmiş. Millet alacıplak bir vaziyette düğüne gelmiş. Sen orada zangır zangır Kur'an-ı Kerim okutuyorsun. La adam dinler mi senin Kur'an-ı Kerim'i ya? Götürüyorlar düğüne. Ya hocam on dakika nasihat et. Kardeşim bak bu tür düğünlerde ne on dakika nasihatın faydası oluyor. Ha yapıyor muyuz? Kırmadan yapıyoruz. Ancak faydası olduğuna inanmıyorum ya. Çünkü onların odaklandığı başka bir şey var. Şu olsa bir sussa bir çıksak ise de biz bir ortalık kaynatsak diyorlar ya. Zihniyet o. Öyle bir yerde okumanın bir anlamı yok. Bir anlamı yok. Onun için Kur'an-ı Kerim okunurken dinlenmesi farzdır. Ancak nasıl farz biliyor musunuz? Farz-ı kifaye. Yani bir kimse okuduğu zaman diğerleri dinler. Şu pandemi dönemi, pandemi dönemi bir camiye gittim. Yatsı namazı kılmaya. O zaman biliyorsunuz sünnetler kılınmıyordu. Herkes evde sünnetini kılıyor. Farz da sadece camiye geliyor. Farz bitti mi de hemen eve dönüyorduk. Yani camilerimiz kapalı kalmasın, cemaatsiz kalmasın diye böyle bir geçiş süreci vardı. Mübarek hocamız sünneti kılmıyor ama Amener Resul'den geri durmuyor. Salat-ı Münciye okumaktan geri durmuyor. Amener Resul okumaya başladı. Birisi de yolüstü bir camiydi. Yolüstü bir camiydi. Adam da son sünnetle vitri kılmaya başladı. Hocamız camiyi kapatmayacak anladı. Okuyor ya Salat-ı Münciye okuyor. Amener Resul okuyacak filan. Hocamız adamı yerin dibine soktu. Adam namaz kılıyor. Ben burada Kur'an okurken namaz kılıyorlar, haram işliyorlar, filan ediyorlar.
Halbuki hocamızın önünde bir kitap vardı. üç yüz altmış beş gün diye imamlarımızın cemaate okuması için tavsiye edilen bir kitap. O kitabın içerisinde bu fetva soru olarak ve cevap olarak vardı. Hocama bir şey demedim. Belki kırılır yarılır. İmam odasına gidince o kitabı açtım. O sayfanın olduğu yere büyükçe bir peçete koydum. Rahlenin üzerine koydum. Dedim sabah hocamız gelince inşallah okur. Çünkü kalp kırmamak lazımdı ya. Yani birileri dinliyorsa Kur'an-ı Kerim'i eğer camide, bir başkası Kur'an-ı Kerim okuduğu zaman ona bir şey diyemezsin. Dinlese çok güzel olur. Dinlese çok güzel olur. Ya her şey yerinde güzel. Ben vaaz ediyorum, adam şurada Kur'an-ı Kerim okuyor. Ya kardeşim niye Kur'an-ı Kerim okuyorum demem. Ama onun münasibi de orada dinlemen ya. Kapı Camisi'nde Ramazan'da, Ramazan'da vaizlerimiz geliyor. Yani bu yıl şöyle listeye baktım. Hakikaten böyle Kapı Camisi'nde dolu dolu bir e, teravih öncesi sohbetler olduğuna inandım. Çünkü hakikaten takdir ettiğimiz, takdir ettiğimiz, hayranlıkla takip ettiğimiz bir sürü hocamız vardı. Şimdi o hocalarımız konuşuyor. Ön sıradaki hacemmiler hepsi açmışlar. Kur'an-ı Kerim okuyor. Ya hacem yirmi dört saat var ya. Oradaki on beş dakikaya mı kaldın ya? Zaten teravih namazı öncesi sohbet on beş dakika olur. Taş çatlası yirmi dakika olur. Ya kapat da hocamızı dinle. Kulağına bir söz geçsin ya. Hocamızın motivasyonunu bozma. Çünkü konuşmacı, konuşmacı motivasyon kaynağını dinleyiciden alır. Eğer dinleyici yüzüne bakmazsa, başka işle meşgul olursa hoca anlatamaz ki. Ondan dolayı Kur'an, şey, hocamız vaaz ederken Kur'an-ı Kerim okuma. Ama okuyorsa da laf etme. Niye Kur'an-ı Kerim okuyorsun deme. Kur'an-ı Kerim okunurken birisi namaz kılıyorsa niye namaz kılıyorsun deme. O da dinlese daha güzel olur. Bu konuda iyi anlaşalım. Pazarda, sağda solda insanların dinleyemeyecekleri yerde de Kur'an-ı Kerim'i okumayalım, okutmayalım. Çünkü onlar değil, vebale biz gireriz. Ha, şimdi Kur'an-ı Kerim'i okunurken dinleyin, ikinci bir manası var. O da ne? Hucurat suresi var. Edep suresi deniyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. La tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Vettekullah. Takva sahibi olun. Allah'ın istediği gibi bir kul olun. İnnallaha semi'un alim. Allah işitir ve bilir. Devam ediyor. Ya eyyühellezine amenu. Yine iyi iman edenler. La terfa'u, yükseltmeyin.
Esvatekum, seslerinizi fevka savtin nebi. Peygamberin sesinin üzerine sesinizi yükseltmeyin. Yani peygamber, yani Allah bir konuda hüküm verdikten sonra, orada ortaya bir hüküm konulduktan sonra sakın ha bence diyerek oraya bir yorum sokma. Allah ve Resulü bir konuda bir hüküm verdiği zaman ama yani deyip de bir hüküm ortaya koyma. Ya bakıyorsun bir hakem olayı var. Hakem olayı var. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Senden keserse senden, benden keserse benden. Peki kardeşim. Yani uzlaşmayalım. Tabi olalım. Peki kardeşim. Peki. Hakim onun aleyhine karar verdiği zaman hakimi satın almışlar efendim. Hakimi şöyle yapmışlar efendim. Ya kardeş, ben seninle anlaşalım dedim. Bir orta yolu bulalım dedim. Çünkü anlaşmak kadar güzel bir şey yok. Anlaşmak kadar güzel bir şey yok. Yani hakimin verdiği kararı herkes mırın kırın edebilir. Ama elini uzatıp da ya üç olsun, beş olsun, iki olsun, hadi şöyle olsun, şurası senin olsun, burası benim olsun deyip de el salladın, helal olsun dedin mi en güzeli. Ama onun dışında birileri, birileri sana şöyle olsun, böyle olsun dedi mi içine bir şeyler gelebilir. Bakın Allah'ın bir şey dediği, peygamberin bir şey dediği noktada yapılacak işlem sessiz kalmaktır. Ale ra's vel ayn. Ya sahabe efendimiz, peygamberimiz konuştuğu zaman susmuş, itiraz etmemiş, tabi olmuş. Hatta bu ayeti o kadar üzerine farklı alan bir sahabe efendimiz olmuş ki Hucurat suresindeki o ayeti sesi gür bir sahabe efendimizmiş. Gür sesli. Mescide gelmeyi bırakıvermiş. Peygamberimiz cemaatini takip ediyor. Soruyor. Ya filan kardeşiniz vardı görünmüyor. Bilmiyoruz ya Resulullah. Evinden çıkmıyor. Resulullah varıyor. Sen diyor niye gelmiyorsun? Ya Resulullah diyor şu ayet indi ya. Allah ne diyor? Farkında olmazsınız da amelleriniz boşa gidiverir diyor. Şimdi ben sesim gür bir adamım. Senin yanında bir şey söylerim. Senin sesini bastırmış olurum ve amellerim boşa gider. Ondan korktuğumdan dolayı. Gel. Yani bu böyle demek değil. Hükümlerimi çiğneme. Hükümlerimi çiğneme. Vermiş olduğum kararların üzerine yorum yapma. Ama deme, lakin deme filan deme. Tabi ol. Bununla beraber birbirinize bağırdığınız gibi peygambere bağırma. Her insanın ses modu aynı olmaz ki. Öyle insan var ki bağırdığı zaman bile onun bağırması benim fısıldamamdan daha sessiz. Fıtrat.
Öyle adam var ki, öyle adam var ki en küçük bir şey söyleyecek. Ya bir ekmek alacağım derken bile ortalığı yıkıyor. Sesi böyle patlıyor. Ne yapsın bu adam? O sahabe efendimiz ne yapsın? Değil mi? İşte o edebin güzelliği, o hoşluğu. Rabbi Zülcelal ayeti bir daha topluyorum. Ayeti bir daha topluyorum. Ve izâ kuriyel Kur'an, Kur'an okunduğu zaman festemi'û leh, onu dinleyin ve ensitu, susun. Leallekum turhamun, umulur ki rahmete erersiniz. Allah'ın hükümleri karşısında susun. Allah'ın ayetleri okunurken susun. Üzerine yorum yapmayın ki o şekilde kurtuluşa erersiniz diyor Rabbi Zülcelal. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Rabbim Allah'ın ve peygamberin hükümleri karşısında ale ra's vel ayn, başım gözüm üzerine deyip de sesini kesen ve tabi olan kullardan eylesin bizleri. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.